Hello Podcast'in yeni bölümüne hoş geldin. Uzun zamandır podcast atamıyordum, özür dilerim. Biraz ev karışıktı. O zaman uzatmadan bugünün konusuna başlayalım. Zorbalık. Neden zorbalık yapılır? Hayatın her yerinde zorba insanlar dolu. Okulda, akranlar arasında, iş yerinde, dershanede. Bu zorbalığın temelinde yatan sebep ne peki? Bence yetersizlik hissi, eksiklik hissi, bunu bastırma çabası. Şimdi mesela benim ne zorum var da gideyim birinin suratına, aa senin suratına aynı şuna benziyor. Senin kilon da neymiş böyle aman bilmem ne diyeyim. Ama bunu kim yapar? Anne babasından yeterince ilgi sevgi görmemiş biri yapar. Aslında kendi tipinde bir şeyleri kusur olarak gören kişi yapar. Hayatından memnun olmayan, bunlar sebeple içi içini yiyen kişi yapar. Böyle tipler nedir peki? Zavallı. Bakın kendilerini eksik hissettikleri için değil. Bu eksikliklerin acısını olayla alakası olmayan sizden çıkarmaya çalıştığı için zavallılar. Acınır öyle insanlara. O kadar yetersizlik çekiyorlar ki terapiyi senin kilona, burnuna, boyuna, kılına, kulağına sallamakta buluyorlar. Ama bu onları tedavi etmeyecek. Kendileriyle barışmadıkları sürece başkalarıyla kavgaları bitmeyecek. Günden güne kendi içlerini kemirecekler. Bence biri sizin tipinize salladığında bunu şu sebeple önemli görmeyin. O kişinin problemi siz değilsiniz. Senin kilon onun istediği gibi olsaydı bu sefer burnuna sallardı. Burnun onun istediği gibi olsaydı başka şeyine. Hatta cidden onun güzellik anlayışına yüzde yüz uyan biri olsaydın dahi yine senin bir şeyine sallardı. Çünkü diyorum ya, zorbaların doğası bu. Başkalarını aşağılayarak kendilerinin yüceleceğini düşünüyorlar. Başkalarına yara açarak kendi yaralarını kapatabileceklerini. Size net bir tavsiyem, biri sizin ya da herhangi başka birinin tipine sallıyorsa, dalga geçiyorsa o kişinin fikirleri o anda sizin için önemsizleşsin. iki artı iki dört dese bile. Çünkü o kafadan nasıl mantıklı bir düşünce çıkmasını bekleyebilirsiniz ki? Ciddiye alınacak bir tarafı kalmaz başkasının tipine sallayan birinin. Hatta mesela başınıza gelmiştir mutlaka bence. Biriyle tartışıyorsunuzdur. Gayet normal bir şekilde. Bir anda karşılık olarak sizin dış görünüşünüze sallamaya başlar. E bu ne demek? Ben senin karakterini o an bir şey bulamıyorum. Ne yapıyorum? Gözümün önünde tipim var. Ona sallayayım. Kolaycıyım, pratik düşünmekten uzağım diyor açıkçası size. Ya konu ne olursa olsun tartışmayı kayıp mı ediyorsunuz? Şerefinizle kenara çekilin. Tiple vurmaya çalışmak aşırı basit bir hareket. Peki zorbalığa karşı ne yapılmalı? Ebeveynlerinizden ya da hocalarınızdan yardım almaya çalışın. Özellikle ebeveynleriniz sizi dünyaya getirdiyse bir zahmet zor bir durumla karşı karşıya kaldığınızda yardım etmeleri gerekiyor. Keza bir eğitimci vasfını karşılıyorsa öğretmeniniz, maaşımı alayım çekip gideyim kafasında değilse o da yardım edecektir. Hiç korkmayın zorbalardan. Çünkü bu tarz çocuklar karşılarında bir yetişkin figür, otorite figürü görünce altlarına ediyorlar. Tir tir titriyorlar. Ha sizi tehdit mi ediyorlar? Söylersen seni döveriz bilmem ne mi diyorlar. O sana vurursa senin ailen ona ne yapacak sence? Bunun farkında. Ve olayın bu yüzden ailene gitmesini istemiyor. Eğer söylersen hiçbir gücünün kalmayacağını ve sineceğini biliyor. Ya susma yani. Kimsenin stres topu değilsin sen. Yaşadıkları travmaların acısını senden çıkaramazlar. Alamadığı anne sevgisinin sorumlusu sen değilsin. Gitsin öfkesinin kaynağı kimse ona içini kussun. Sana değil. Ha diyelim ki ebeveynleriniz de hocanız da sorumsuzun teki. Geriye ne kalıyor?
Yanınıza bir arkadaş desteği almaya çalışın. Zorbanın cesaretine kırılma olabilir bu durumda. Başka peki hocanız size yardım etmedi ama müdür yardımcısı, müdür bunlar hala var. Doğrudan onlara gidebilirsiniz. Mesela size önermiyorum ama benim yaptığım şey zorbalığa zorbalıkla karşılık vermekti. Zorbalığın ne demek olduğunu anlasın istiyordum. Nasıl bir his olduğunu. O okul zamanlarında biz o saldırgan kişileri sanki çok güçlü, dünyanın en güçlü insanlarından biri gibi görüyoruz. Ama yetişkinler için onlar sadece ufak bir velet. En kötü bir aile büyüğünüzü devreye soktuğunuzda zorbanın otoritesinden eser kalmayacaktır. Ya en olmadı rehber hocasına gidin, anlatın durumu. Hatta korkuyorsanız zorbadan, ondan korktuğunuzu, bunu anlattığınız için üzerinize gelmesinden endişelendiğinizi söyleyin o hocaya. Korkmayın, ne yalnızsınız ne yanlışsınız. Eğitim hayatım boyunca başından sonuna kadar zorbalığa uğradım. Ne hissettiğinizi anlıyorum ama çaresiz falan değilsiniz. Zorbalığa uğramanız sizi güçsüz de yapmıyor. Güç dediğin şey aslında birini ezmek değil, bunu yapabilme durumun olmasına rağmen yapmamaktır. Bu da o saldırgan tiplerde zaten yok. Bu bölümkü podcast'imizin sonuna geliyoruz. Hepinizi seviyorum. Asla yalnız olmadığınızı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki podcast'te görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.